Arkadaşlar merhaba. Bugün on bir Ağustos Çarşamba A B D Saratoga Hipodromu'ndaki altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. yedi koşuluk bir program var. Altılı ganyan yirmi bir on beşte başlayacak ikinci koşu ile. Her zaman yaptığım gibi, e, yurt dışı bahisçilerin bugünkü koşulara ait seçimlerini vereyim. on bir Ağustos Saratoga için Andy Serling'in seçimleri ekranda gördüğünüz gibi. E, ikinci koşu yedili plasenin ilk ayağı, Race üç altılı ganyanın ilk ayağı, Race sekizde altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Aynı şekilde Anthony Stable'ın yorumları da ekranda gördüğünüz şekilde. E, bu ekranda gördüğünüz web sitesini videonun sonunda link halinde ekliyorum. Yorumlar kısmına, e, ilgilenmek isteyen arkadaşlar oradan daha detaylı bir şekilde istifade edebilirler. Altılı ganyan ilk ayağı bir, e, handikap koşuyla başlıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus, e, bin sekiz yüz metre kum pistte bir stakes koşu. Koşuda beş isim start alacak. Koşuya gittiğimizde koşu yüz bin dolarlık toplam ikramiyeli bir handikap koşu. Burada iki isme yer vereceğiz arkadaşlar. Junior Alvarado ile start alacak olan mister Buff büyük bir ihtimal koşunun favorisi çıkacaktır. Son iki startında iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli Grup üç ve Black Type koşulardan bu koşuya geliyor. Ondan önce de yüz yirmi beş bin dolar toplam ikramiyeli bir listed koşuyu bin altı yüz metre kum pistte bir otuz altı doksan yedi derecesiyle kazanıyor. E, bu seneki ilk koşusu yirmi üç Ocak'ta da bin sekiz yüz metre kum pistteki koşuyu bir elli üç kırk yedi ile kazanıyor. Yaklaşık yedi boy farkla Kendrick Carmouche'la. E, grup üç koşuda üçüncülüğü ve grup e, Black Type koşuda da beşinciliği var. E, son iki startında. Rakip olarak da bir numaralı Dani California. E, Black Type koşuda beşinci olduğu, mister Buff'ın beşinci olduğu koşuda ikinci olan bir isim. E, otuz bir Mayıs'taki koşu, evet, şu koşu, ikinci olduğu koşu Dani California. Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son startında bin sekiz yüz metre kum pistte üst grup bir, e, şart satış koşusunu bir kırk dokuz yirmi dokuz derecesiyle kazanıyor. bin sekiz yüz metre, e, kum pistte bir numaralı Dani, Dani California. Bu üç, iki, bu iki isim buraya yeterli gibi gözüküyor. İkinci ayağa geldik. Bir, e, satış koşusu, şartlı satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte koşulacak. Koşuda sekiz isim start alıyor. dört numaralı Got to Go Mo ilk yer vermek istediğim isim. Koşuya gittiğimizde koşu seksen bin dolarlık üç grup bir şart satış koşusu, yüz beş bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. dört numaralı Got to Go Mo, Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Bu sene dört startının ikisini kazanmış. yirmi bir Şubat ve on sekiz Nisan'da bin metre çim pistte ve bin iki yüz metre çim pistte bin metreyi elli beş yetmiş iki ile kazanmış. Yaklaşık bir buçuk boy farkla. bin iki yüzde bir on derecesiyle kazanmış. Bir boy farkla aynı jokeyle bugün de Jose Ortiz ile start alıyor. Son iki startında da Listed ve Black, Black Type koşularda ikinciliği ve dördüncülüğü var. bin metre çim pistlerde. Bir numaralı Richest Great Girl var. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. O da son dört startını bin metre çim pistte tamamı. Son startı çim pistten kuma alınan bir koşu. Tamamını kazanmış. bin metre çim pistte elli sekiz altmış, elli yedi yetmiş beş, elli altı kırk sekiz ve elli sekiz yirmi beş son startı, e, çimden kuma alınan bir yarış. Son üçünde favori olduğu koşular, e, Richie's Great, Great Girl bir numaralı. sekiz numaralı Too Sexy Luis Saez de start alıyor. O da son startında, e, o üç grup bir şartlı koşuyu iki boy farkla kazanıyor Joel Rosario ile Quality Road yavrusu. Christophe Clement'in antrenör ettiği bir isim. Kazandığı son startı bin yüz metre çim pistte bir sıfır üç otuz üç derecesiyle iki boy farkla. altı numaralı Secure Connection Joel Rosario ile start alacak olan bir isim ve son olarak burada iki numaralı Taz Eric Cancel'la start alacak olan bir isim, e, yazılabilir. Geldik üçüncü koşuya. Altılı ganyan üçüncü ayağı bir maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte start alacak bir ve, e, ekranda gördüğünüz gibi yedi isim start alacak. Bir numaralı Tivoli Twirl ilk yer vermek istediğim isim. Koşuya gidelim. Koşu seksen beş bin dolarlık bir maiden koşu. üç gruba yakın bir koşu. Bir numaralı Tivoli Twirl Joel Rosario ile start alıyor. Bugün koşuya eşdeğer koşularda start almış. Bir önceki startında bin iki yüz metre kum pistte, e, bir on on altı dereceyle American Revolution kazandığı koşuda bir dördüncülüğü var. iki buçuk boy farkla. dört numaralı Blitz to Win Javier Castellano ile start alıyor. üç numaralı Kaden ilk kez start alıyor Jose Ortiz ile Cairo Prince yavrusu ve son olarak burada beş numaralı My Brother Neil Luis Saez ile start alacak olan bir isim. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında önereceğim son isim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geldik. bin iki yüz metre kum pistte üç yukarı dişi İngilizlere mahsus. O da bir maiden koşu. Ee, burada arkadaşlar üç numaralı Miss Penelope, e, Pitstop koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Jose Ortiz'le an itibariyle yüz yirmi dokuz A G F oranına ulaşmış olan üç numaralı Miss Penelope Pitstop.
Koşuya baktığımızda koşu otuz bin dolarlık bir maiden satış koşusu. üç numaralı Penelope Pitstop Jose Ortiz ile start alıyor. kırk yedi bin beş yüzlük bir, e, maiden koşuda. üç boy farkla dördüncülüğü var. Favori olduğu koşuda. E, başa güreşmiş bu koşuda da ön, ön sıralarda mücadele etmiş. Bugün bu grupta fazla öne çıkan bir isim yok. Dolayısıyla Jose Ortiz farkıyla üç numaralı Miss Penelope Pitstop'ın bu koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Geldik Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına, günün en karışık koşusu. üç yaşlı İngilizlere mahsus. bin sekiz yüz metre çim pistte dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre çim pistte bir şart satış koşusu. Biraz fazla isme yer vereceğiz burada. on bir numaralı Town Avenger ile başlayacağım. Javier Castellano ile start alacak olan koşuya gittiğimizde koşu seksen bin dolarlık bir şart satış koşusu, yüz üç bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. on bir numaralı Town Avenger Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. bin yüz metre çim pistteki kariyerinin ilk startını kazanıyor. yüz binlik bir maiden koşu. bin yüz metre çim pistte bir sıfır dört elli bir derecesiyle son startında da bir black type koşu yüz elli bin dolar toplam ikramiyeli bin altı yüz metre çim pistte iki boydan biraz fazla bir farkla dördüncülük elde ediyor. on bir numaralı Town Avenger. on numaralı Jordan's Leo, Ricardo Santana Junior ile start alacak olan bir isim. O da bu seneki kariyerinin ilk startındaki maiden koşuyu kazanıyor. yedi boy farkla Edgar Zayas'la bin iki yüz metreyi bir on bir kırkla. Daha sonraki iki koşuda da üç grup sayılabilecek koşu, şartlı satış koşusu ve şartlı koşularda üçüncülükleri var. bin altı yüz ve bin yedi yüz metre kum pistlerde. Bir numaralı Miss Delicious John Velazquez'le start alacak olan bir isim. İki numaralı Magisterium Luis Saez'le start alıyor. Ee, son üç startında tabelada yer bulmuş bir isim. bin altı yüz, bin dört yüz ve bin altı yüz metre çim pistlerde. yedi numaralı Els L S Forte Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son startında maiden koşu yüz bin dolarlık bir maiden koşu bir boy farkla kazanıyor. Churchill Downs Sporlu'nda yirmi dört Haziran'da bin sekiz yüz metre çim pistte bir elli seksen derecesiyle. üç numaralı Lishen Jose Ortiz ile start alıyor. O da son startında iki bin iki yüz metre çim pistteki koşuyu, maiden koşuyu iki on sekiz elli bir derecesiyle yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. dört numaralı Earth Strike Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. yirmi sekiz Mayıs'ta jokeyini düşürmüş derecesiz. Son startında dördüncülüğü var bin yedi yüz metre çim pistte.
İki isim daha ekleyeceğiz buraya. on iki numaralı Aldiva, Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. bir Mayıs'ta bin altı yüz metre çim pistte bir önceki startındaki maiden koşuyu bir otuz yedi doksan sekizde burun farkıyla aynı jokey ile kazanıyor. Son startında da bin yedi yüz metre çim pistte bir ikinciliği var. Son olarak da burada dokuz numaralı Community Adjusted var. Manuel Franco ile start alacak olan, o da yirmi Mayıs'ta iki bin metre çim pistteki koşuyu iki sıfır bir otuz dört derecesiyle iki boy farklı yaklaşık Manuel Franco ile kazanıyor. doksan binlik bir maiden koşu. Son startında da üç grup bir maiden koşuda bir buçuk farklı boyla dördüncü oluyor. Beşinci ayakta dolayısıyla dokuz isme yer verdik. Geldik son ayağa. Son ayakta üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda yedi isim start alıyor. Burada da iki numaralı Betsy Blue ile başlayacağız. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Linda Rice'ın antrene ettiği bir isim. Koşuya baktığımızda koşu kırk beş bin dolarlık şartlı satış koşusu orta seviyede, toplam ikramiyesi doksan beş bin dolar olan iki numaralı Betsy Blue Irad Ortiz Junior ile start alacak. Son beş startının dördünü kazanmış bir isim. bin iki yüz metreyi bir on bir yetmiş yedi, gene bin iki yüz metre kum pistte bir on iki seksen iki ile kazanıyor. Daha sonra bin altı yüz metre çimden kuma alınan yarışı bir otuz yedi altmış iki derecesiyle burun farkıyla kazanıyor. Bir önceki startında da bin dört yüz metre kum pistteki koşuyu bir yirmi dört otuz üç ile kazanıyor. beş boydan biraz fazla farklı. Son startında da bir ikinciliği var. Gene aynı jokey ile Tonalist yavrusu iki numaralı Betsy Blue. Büyük bir ihtimalle de favori çıkacaktır bugün. İki tane rakip önereceğim buna. üç numaralı Diva Banker, e, Dylan Davis'te start alacak olan bir isim. bin üç yüz ve bin iki yüz metre kum pistteki son iki startını yaklaşık beş boy ve iki boy farklarla kazanmış. bin üç yüzü bir on altı yirmi ikide, bin iki yüzü bir on bir kırk ikide kazanmış. Bu sene Mayıs ve Haziran aylarındaki startlarında. Son olarak da e, Diva Banker'ın kazandığı son koşuda ikinci olan Trinilac var. dört numaralı. E, Diva Banker'ın kazandığı koşuda bir önceki start oluyor. Trinilac ikinci oluyor. Son startında da seksen binlik bir şartlı koşuyu beş buçuk boy farkla aynı jokey ile kazanıyor. bin üç yüz metre kum pistte bir on yedi seksen beş derecesiyle. iki, üç ve dört altılı ganyanın son ayağına yeterli gibi gözüküyor. Geldik e, yedili plasenin ilk ayağına.
Yedili plasenin ilk ayağı bir satış koşusu bin dört yüz metrede üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir şartlı koşu, koşuda sekiz isim start alacak. Ee, burada bir numaralı Extra Effort e, ilk önereceğim isim, on dört bin dolarlık bir satış koşusu. Toplam ikramiye otuz iki bin dolar. Extra Effort son iki startında bugün koşuyla aynı ve bir üst grup satış koşularında her ikisinde de ikinci olmuş bir isim. Bir de altı numaralı Stunning Monuments, David Cohen'le start alacak olan bu iki isim e, buraya yeterli gibi gözüküyor. Altılı ganyan şablonu ekranda gördüğünüz şekilde, bunlar size bir yol gösterme adına yaptığım çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin derim. Ee, bir ilk ayak altılı ganyan ilk ayak iki numaralı mister Buff ve Dali California arasında geçer. İkinci ayak dört numaralı Got to Go Mo, bir numaralı Rich's Great Girl, sekiz numaralı Too Sexy, altı numaralı Secure Connection ve iki numaralı Tas var. Üçüncü ayakta bir numaralı Tivoli Trivial, dört numaralı Blitz to Win, üç numaralı Kaden ilk kez start alıyor kariyerinde ve beş numaralı By My Brother Neil. Dördüncü ayakta üç numaralı My Penelope Pit Stop, e, tek olarak önerdiğim isim üç numaralı. Bir sonraki ayakta da oldukça fazla isme yer vermek durumunda kaldık. on bir numaralı Town Avenger, on numaralı Jordan's Leo, bir numaralı Miss Delicious, iki numaralı Magisterium, yedi numaralı Elle Est Forte, üç numaralı Dişen, dört numaralı Earth Strike, on iki numaralı Aldivia ve dokuz numaralı Community Adjusted. Son ayakta da üç isim, iki numaralı Betsy Blue büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. üç numaralı Diva Banker ve dört numaralı Trini Luck rakipleri olur diye düşünüyorum. Hepinize mutlu bir çarşamba günü diliyorum. E, abone değilseniz çıkmadan önce e, abone olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar.